Anıl'cığım tekrardan hoş geldin.
Hoş buldum. <laughs> Yine burada olduğum için mutluyum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Nasılsın?
İyiyim. Hayat güzel.
Gayet güzel.
<laughs> Çalışıyorum, okuyorum.
Şu anda hatırlamayan arkadaşlara ben kısa bir hatırlatma yapacağım. Anıl bizim Boğaziçi Üniversitesi Turizm İşletmeciliği bölümünü tanıttığımız videodaki o öğrenciydi.
Evet.
İşte that guy. <laughs> Anladın mı? O.
İşte o benim.
Şimdi bugün ne konuşacak? Bugün de kendi bir yandan staj yapıyor. Yani staj yapıyor diyorum da aslında öğrenciyken çalışmanın her türlüsüne staj demeye başladık. <laughs> Hani bu noktada öyle adlandırdığımız için bir turizm stajyeri olarak bize neler yaptığını, neler yapılabildiğini, yani tabii ki de kendi tecrübesinin dışında da bir sürü imkan vardır. Aklına gelirse benim başıma şu geldi ama siz şöyle şeyler de yapabilirsiniz ya da tecrübe edebilirsiniz gibi bize kısaca anlatacak. Öncelikle nerede çalışıyorsun onu bir söyleyebilir misiniz?
Ben bir otelde çalışıyorum. Hilton firmanın adı. Yani bilenler bilir. Büyük bir firma. Mutluyum bu arada oraya girdiğim için. Arkadaşlara da yani tavsiye ederim büyük bir firmada, büyük bir şirkette çalışmalarını. Farklı bir tecrübe oluyor oranın içini görmek açısından. Şundan bahsedeyim öncelikle. Staj. Ben burada staj yaptım. Neden yaptım? Benim bölümümde zorunlu bir staj vardı. Geçen bölümde bundan bahsetmeyi unuttum aslında.
Evet.
Bu da güzel bir şey. Bölümün artılarından biri. Yani sana uygulamayı da gösteriyor. Havada kalmıyor hiçbir zaman. Eminim işletme bölümlerinde de bu vardır. Bir şirket nasıl işler bunu görmen gerekiyor.
Tabii.
Çünkü aslında derslerde gördüğün gibi değil her şey. Her şey, hayat o kadar toz pembe değil Ali Kaan.
Evet.
Yani <laughs> iş hayatına girdiğinde eminim herkes de olmuştur, olacaktır.
<laughs> Haberim var.
Bir sorguluyorsun mu? Lan ben okudum ettim. Bunlarla ne alakası var? Ya da ben ne alakası var geçtim, ben ne yapıyorum şu an?
Evet. Evet.
<laughs> Olmuştur. Tabii ki ben de yaşadım bunları. Şundan bahsedeyim. Ben turizm sektöründe olduğum için ilgim de var turizm sektöründe. Yine turizm sektöründe bir staj yapmak istedim. Konaklama alanında bir otele girdim. Tabii otelin de birçok departmanı var. Bu size bağlı. İstediğiniz yerde staj yapabilirsiniz bu arada. Sınırı yok. Yani siz pazarlamaya yönelmek isterseniz pazarlama departmanında staj yaparsınız abi. Ya da insan kaynaklarında ya da finansta. Otel muhasebesi ayrıdır bu arada. <laughs> Yani otel muhasebesini öğrenirsin finansta çalışırsan.
Evet.
Bu da çok ayrı bir tecrübedir. Ben sağlık kulübü diye bir departman var. Orada staj yaptım. Bu şu, şimdi otellerinde bazı kategorileri var. İçinde bulundurduğu imkanlara göre aslında. Benim çalıştığım otel tam hizmet, böyle full service otel diye geçiyor. O yüzden bu otellerde yüzme havuzundan spor salonuna, işte masajından hamamına, saunasına kadar birçok imkan var. Yani zorunlu bunlar. Bu tam hizmet otellerinde bunlar zorunlu şeyler. Hepsinde bu departman var yani, <laughs> emin olun. Sağlık kulübünü seçmek istiyorsanız siz de <laughs> birçok fırsatınız olacak. Ben sağlık kulübü departmanını seçtim. Orada resepsiyonda staj yaptım. Bunu istememin sebeplerinden biri aslında şuydu. Ben biraz daha sosyal işleri seviyorum. İnsan kaynaklarında da staj yapabilirsin. Pazarlamada ya da finansta da. Ya tabii ki Onlarda da sosyalsin. Ama sadece o iş hayatının içinde sosyalsin. Yani ben bundan sıyrılmak istedim aslında. Ben bu turizm sektörünün içindeki insanları görmek istedim. Turistlerle bir araya gelmek, onlarla konuşmak istediğim için burayı seçtim. Yani çünkü çok basite indirgediğimizde turizm sektörü turistten ibarettir zaten <laughs> yani.
Evet.
Turistler olmadığı zaman ya böyle bir sektör yemekte de böyle bu, lojistikte de böyle, konaklamada da böyle. Yani en büyük pay tabii ki de konaklama. <laughs> Yani en büyük paya konaklama sahip turizm sektöründe.
Evet.
Ben de bunun içinde bulunmak istedim. Buradaki operasyonu görmek istedim. Emin olun yani çok farklı bir tecrübe oluyor sizin için. Girdiğinizde bir şaşırıyorsunuz. Kolay adapte oluyorsunuz. <laughs>
Evet. Ya zaten okulların en büyük artısı böyle özellikle güzel okullardan mezun ya da hala okuyan öğrencilerin en büyük avantajı zaten okulda sen istemesen de sana bir görgüyü, sen istemesen de sana bir vizyonu kattığı için gerek hocaların gerek arkadaşların gerek ya da okulda bulunan gerçekten kantinciye kadar her türlü element. Yani o kültür demek lazım aslında. Sen zaten oraya dediğin gibi hızlı bir şekilde adapte olacaksın ve korkmaman lazım böyle bir şeyden. Şimdi ben aslında şunu biraz daha şuraya gelmek istiyorum. Güzel bir şey dedin zorunlu staj olması. Çünkü tecrübe ediyorsunuz. Çünkü okul yani dünyanın en iyi okulu da olsa sana iş hayatında ne yapacağını tam olarak göstermez aslında. Evet, doğru. Peki ben mesela zorunlu stajımı satış üzerine yapmıştım. Satışın da başka alanları var. Atıyorum ben o zaman da biraz daha raporlama kısmında yer almıştım ve atıyorum işte hakikaten senin dediğin şeklin aksine sosyal olmayan bir işti. Daha bilgisayarın başında, daha masa başında. Ama atıyorum onun şeyi de artısı da Excel öğrenmek oldu. Ne bileyim belli başlı programlar öğrenmek oldu falan filan. Sen mesela bu tarz yani sosyal tarafı seçtiğimde bana bunun artıları ne oldu dersin? Yani iletişim tabii ki yeteneklerin dışında.
Yani şöyle ki, şimdi bir şundan bahsedeyim. Ben daha önce de birçok işte çalıştım. Mesela satış danışmanlığı da yaptım. Resepsiyonistlik de buna benzer. Şu yandan benzer bir şey. Bir operasyonun en ucundasın. Yani artık o insanla karşı karşıya gelen sensin. Bu güzel bir şey. Bunun en büyük artısı bence sorunları çözmek aslında.
Evet.
Yani ya globalleşen ve bir dünyadayız. Teknoloji yani o kadar gelişti ki aslında bakarsam yani bana ihtiyaç kalmayabilir orada. Güzel bir sistem kurulabilir. Ama önemli olan bu değil. Önemli olan benim orada bulunup oradaki sorunlarla aslında ilgilenmem. Yani çünkü birebir direkt insanlarla ilgileniyorsun, birebir konuşuyorsun. Yani mesela her gelen kişiyle, bizim otele, sağlık kulübü departmanına gelen her kişiyle benim bir merhabam oluyor <laughs> yani. Zorunda oluyor. Ya bu çok güzel bir şey öncelikle ve her sorun çıktığında benim orada olmam gerekiyor. Yani bir aksiyon almam gerekiyor, bir şey yapmam gerekiyor. Bunu öğreniyorsun. Yani bu hayatta da böyle. Seni normal hayatında bile çok geliştiren bir şey aslında. Yani bazen takmamayı öğreniyorsun.
Evet.
Bazen çok seri bir şekilde hareket etmeyi öğreniyorsun. Ya duruma göre, nabza göre şerbet vermeyi öğreniyorsun.
İnsanları okuyorsun davranışlarına göre. Aslına bakarsan psikoloji öğreniyorsun biraz da.
Anladım. Ya benim de aklıma aslında bu soruyu sorarken ilk gelen şey işte o kriz yönetimi dediğimiz aslında biraz daha hani sorun çözmekten ziyade genel olarak bir krizin içerisindesin dediğin gibi. Çünkü masanın başında müşteriyi karşılayan ya da işte orada konaklayan kişileri karşılayan ekipten birisin sen de ve hakikaten de merci de genel olarak sensin. Şikayet merci, problemlerin aktarıldığı merci, soruların sorulduğu merci, ne bileyim neyse ne. Yani bu noktada işte o krizi yönetmek, bunu belki birkaç dilde birden yönetmek hani senin için çok büyük avantaj oluyordur. Peki turizm öğrencileri, turizm nasıl diyeyim, turizm sektöründe veya başka sektörlerde, başka departmanlarda da staj yapabilir mi? Var mı böyle bir şey gerçekten? Yoksa sen abi isterseniz yaparsınız diyorsun da aslında kimseyi almıyorlar mı?
Yani isterseniz yaparsınız. <laughs> Önce bunu söyleyeyim, bu klişeyi söyleyeyim. Ama şöyle bir şey var. Şimdi benim bölümümde benden şunu istiyorlar. Zorunlu stajımda turizm alanında yapmak zorundayım.
Hı hı.
Yani benden bunu istiyorlar. Çünkü aslında ben bölümümde turizm sektörüne özelleşiyorum yani. O sektöre odaklanıyorum. Tabii ki geçen videoda da bahsettiğim gibi işletmeyi de öğreniyorum, finansı muhasebeyi de öğreniyorum, pazarlamayı da öğreniyorum. Ama turizm sektörünü öğreniyorum aslına bakarsan. Yani özelleştiğim alan bu. Yani turizm sektörünün kollarını öğreniyorum. Turizm, yani şöyle bir ders bile var. Turizmde yani özel etkinlikler mesela. Yani nasıl olur?
Evet.
Çok büyük bir pazar bu arada. Yani sadece özel etkinlikler deyip geçmeyin. Çok büyük bir pazar. Bunu bile öğreniyorsun ve buna özel dersin var.
Anladım. Yani burada ya zorunlu stajın dışında da tabii ki de yani önceki bölümde de konuştuk. Yani yine güzel bir altyapı veriyor okullar ve hani bunu işte işletme bölümlerine bazen benziyor, işte genel sosyal bilimler bölümlerine benziyor. Ama aslında şunu biraz daha merak ediyorum. Ya gerçekten dışarıdan hani bu stajyer olmak demek aslında mezun olduktan sonra da çalışabilmekle arasında çok fazla fark yok. Yani sen X sektöründe X pozisyonda stajyer olabilirsen yarın demek ki orada mezuniyetten sonra da çalışabilirsin manasına geliyor. Atıyorum okuldaki arkadaşlarından turizmle alakalı olmayan gayet global, gayet herkesin atıyorum çalışmak isteyeceği o firmalar vardır ya 30-40 tane. Oralarda staj yapan, oralarda bir şeylerden zorunlu stajını yapan demiyorum. Zaten o turizmde olmak zorunda değil. Var mı? Böyle bir şey gerçekten yani mümkün abi, her şey mümkün. Anladın mı? Yani işte ne bileyim cebimde en son 5 liram vardı ve ondan sonra 47 milyon dolarım oldu. Evet, mümkün mü? Mümkün. Ama yani ne kadar mümkün? Bunu gerçekten söylememiz, samimi bir şekilde söylememiz lazım bu çocuklara yani burada.
Yani şöyle, benim yakın arkadaşlarımdan yok. <laughs> Önce samimi bir şekilde bunu söyleyeyim.
<laughs> Tamam.
Ama yani bölümde tanıdığım insanlardan var. Yani sağlık alanına gidip çalışan bile var.
Evet.
Yani aslında bir nevi sen buna sağlık turizmi de diyebilirsin bir yandan.
Hmm. Evet.
Ama bildiğin sağlık sektöründeki bir şirkete girip çalışan insan var.
Evet.
Yani kimin aklına gelir?
Evet.
Turizm işletmeciliği okuyup sağlık sektöründe çalışıyorsun abi.
Evet.
Yani sonuçta dediğim gibi geçen videoda da bundan bahsetmiştim. Bu departmanların işleyişi genelde benzerdir biraz yani.
Oranın pazarlama departmanında çalışıyorsun.
Baktığında firma fark etmez, sektör fark etmez bir yerden sonra tabii ki de uzmanlığın ayrı olur ama ben burada seni özellikle biraz sıkıştırdım.
Evet. Baktığında
Aslında benim de konuya dair bir bilgim var. Şimdiye kadar çalıştığım yerlerde aslında çok fazla turizm mezunu, turizm tecrübesi olan, kendi bölümü de bu olan bir sürü insanla çalıştım şimdiye kadar. Aklınıza gelmeyecek kadar farklı firmalarda, farklı sektörlerde, farklı pozisyonlarda, departmanlarda ve gerçekten güzel yerlerde de çok rastladım turizm mezunu insanlara. Yani satışta rastladım, pazarlamada rastladım ve bu firmalar, yani firma ismi de vermek gerekirse atıyorum Mavi gibi, hani Türkiye'nin atıyorum giyim kısmında daha böyle başrol markalarından birinde çok fazla böyle hem mezun hem de o alanda ilk tecrübelerini yaşamış insan gördüm. Başka bankacılıkta böyle, başka yerlerde böyle, yani dediğin gibi aslında artık her firma çok büyüyor. Büyüyen firmaların da aslında birbirine benzer çok fazla departmanı oluşuyor. Çok fazla rolü oluşuyor ve aslında sen bir yerde o işte kendi uzmanlaştığın tabii ki de ilk alan haricinde işte belki resepsiyon, belki home, ne, nasıl diyeyim, housekeeping haricinde, yani servis elemanlığı haricinde yaptığın aslında gerçekten profesyonel dediğimiz tecrübeleri yaşadıktan sonra aslında bir kısıtlaman yok. Gayet de özgürsün yani seçim yapmada.
tabii ki bir kısıtlaman yok. Yani çalışabileceğin sektör olarak, departman olarak hiçbir şekilde bir kısıtlaman yok. Yani güzel tarafı bu. Bu aslında biraz ya bölümden ziyade Boğaziçi'nin özelliği de diyebiliriz. Yani bu üniversitenin de sana kattığı bir şey.
Evet.
Yani çok yönlü bireyler yetiştiriyor aslında bu üniversite.
Evet.
Buradan nereye çeksen uzuyor <laughs> bizim üniversitedeki insanlar.
Evet.
Yani herkes her işi yapabiliyor.
E peki şöyle bir şey söyleyebilir miyiz?
Şaşırırsın. Yani.
Yani o zaman aslında bu da bambaşka bir yere gidebilir. O zaman bölüm seçmeyelim, üniversite mi seçelim yani? Şimdi bunu da sorar çünkü. Yani bunu ben sormuyorum sana aslında baktığında. Benim bu konuda zaten bir fikrim var. Ama işte şu an bunu izleyen bir çocuk acaba gerçekten abi her türlü ne olursa olsun Boğaziçi olsun, ne olursa olsun Galatasaray olsun, ne bileyim bir şey olsun demeli mi sence gerçekten?
Şimdi bu soruya cevabım hem evet hem hayır. Şimdi öncelikle hayır. Tabii ki herkesin yönelmek istediği bir şey olur. Ve buna lisede bile karar vermiş olabilirsin yani. Birçok insan var böyle.
Evet.
Yani yapacağı işe karar veriyorlar. Ve sen üniversitede onu sevdikten sonra zaten yöneliyorsun. Ben turizm işletmeciliğine girdim. Ben şu an turizm sektöründe devam etmek <laughs> istiyorum mesela yani.
Evet.
Burada devam ederim. Ben gayet mutluyum. Ama bir yandan da evet yani bir yandan da aslında üniversitede seçiyorsun. Yani bu çok önemli.
Evet.
Üniversitelerin avantajları çok önemli yani. Bir İTÜ'de okuyan insan vizyon olarak bile yani o çalıştığı şirkete bir şeyler katabiliyor.
Evet.
Yani farklı bir şey.
Evet.
O yüzden zaten o çok yönlü bireyler yetişiyor. Anladın mı? Bu adam İTÜ'den çıktığı için bu adamın endüstri mühendisi olmasının ya da makine mühendisi olmasının bir önemi bir yerden sonra kalmıyor. Yani çünkü artık onun vizyonu o profession'ın yani o özel alanının önüne geçiyor. Yani ondan sonra zaten o adam her işi yapabiliyor abi. Yani her işi de öğrenirsin.
Evet.
<laughs> Üniversitede
Evet, evet. Ya bu noktada pardon lafını bölmüş gibi oldum ama ya şunu söylemekte biraz fayda var. Ya çok fazla üniversite var artık. Ve bu işte videoyu da belki hani sıralaması bize göre çok iyi, bize göre kötü, ona göre kendisine göre bir sürü yerden insan da izliyor yani. Belki de hani burada baktığımızda Boğaziçi'ni, Galatasaray'ı başka bir yere zaten hayal etmeyen bir sürü insan da istiyor, ya pardon izliyor bunu. Ya şunu o yüzden söylemekte biraz iç rahatlatmakta fayda var. Üniversite her türlü iyi bir şeydir. Üniversite her türlü bir şeyi bir vizyona edindiğiniz, aslında genel olarak yani bilim işlemeyi, öğrenmeyi öğrendiğiniz bir alandır ve o alanın içerisinde de farklı profillerle harmanlanıp kendinize böyle daha vizyoner, daha anlayışlı, daha hoşgörülü, daha işte dediğin gibi her şeye, her yöne çekilebilecek çok yönlü karakterler oluşturduğunuz bir alandır. Yani bu noktada hem evet hem hayır, evet ama bence kendinize göre bir şey seçmek öncelikle çok önemli. Ardından da gerçekten belki de bazen tekrar hazırlanmak, bazen bir şeyleri tekrardan daha güzel yapmaya çalışmak daha anlamlı olabilir. Yani bundan moral de bozmayın, çok moral de bulmayın. Yani aradığınızı bulmak zorunda da değilsiniz Boğaziçi'nin herhangi bir bölümünde ya da Galatasaray'ın. Ama tam tersine kötü bir üniversitede kötü şeyler yaşayıp abi biz niye buraya geldik ki de dememeniz lazım. Tehlikeli bir konu olduğu için aslında biraz daha özen gösteriyorum. Mutlaka tabii ki de bu adı sayılır üniversitelerde okumak çok keyiflidir, çok güzeldir. Ve herkese çok güzel şeyler katacağına da eminim. Ama dediğim gibi işte o seçim kısmını tadacak ya da yeni üniversite hayatında staj yapacak insanlar bu videoları izleyeceği için genel olarak baktığımızda bir ufak böyle onların içini rahatlatmakta fayda var diye düşünüyorum.
ya şunu eklemek istiyorum buna. Az önce dediğim gibi bir yerde o ünvanın, o okuduğun üniversiten, o mesleğin geride kalıyor. O senin vizyonun bir yerde öne geçiyor. Sen bunu başarabildiysen aslında üniversitenin bir önemi de kalmıyor.
Evet.
Yani benim şu an çalışma arkadaşlarım yani çok farklı üniversitelerden gelenler var. İstanbul Üniversitesi'nden, Düzce Üniversitesi'nden, şu üniversiteden, bu üniversiteden gelenler var.
Evet.
Ama o vizyonlarıyla parlıyorlar. O çalışma şekilleriyle, o düşünceleriyle parlıyorlar.
Evet.
O yöntemi bilişi, bir olaya yaklaşımı yani biz bir yönetici seni değerlendirirken yani eğer böyle bir durum gerekiyorsa artık şey demiyor yani. Ya bu çocuk Boğaziçi'nde okuyor. Direkt yani 10 puan önde başladı değil. Bu kafa yok artık yani. Böyle bir şey yok.
Evet.
Tamamen yaptığın işle, o vizyonla, o kafa yapınla öne çıkıyorsun aslında. Yani o yüzden üniversite biraz arka planda kalıyor. Tabii ki çok şey katıyor bu üniversiteler sana özel olarak yani.
Evet.
Gidebiliyorsanız çalışın yani. O yüzden insanlar zaten daha iyi bir üniversiteye gitmek için çalışıyor.
Evet.
Tabii ki de çalışmanız gerekiyor. Ama yani konu tamamen sizde. Yani idealist bir insansanız üniversite okumadan bile çok başarılı olursunuz.
Bir sürü şey başarabilirsiniz.
Yani gelip benim çalıştığım yerde benim müdürüm olabilirsiniz yani üniversite okumadan.
<laughs> Aynen öyle. Gayet normal.
<laughs> Yani saygı duyarım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ben de saygı duyuyorum bu arada. Onlara da helal olsun yapan da varsa. Teşekkür ederim. Tekrardan hem konuk oldun hem böyle aklında bu tarz sorular olan genç arkadaşları aydınlattın. Tekrardan videoyu senden kapatmanı rica edeceğim.
Genç arkadaşlar canımız ciğerimiz, seviyoruz hepsini.
<laughs>
Dediğim gibi biz de bu yollardan geçtik. Şu çok zordu bizim için. Yani kapatmadan <laughs> önce son bir özet geçiyorum.
Evet.
Yani karar vermek insanlara zor geliyor aslında.
Çok zor yani.
O yüzden biraz olsun ben içleri rahatlatmak için yani böyle konuşuyorum. Fırsatlar çıkacak önünüze, merak etmeyin. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Videoyu fiziksel olarak da beğenmeyi, kanala abone olmayı ve sosyoself'i tabii ki de sosyal medyadan takip etmeyi unutmuyoruz. <laughs> Lütfen. Görüşmek üzere.